Ya şu geri zekalı halktan, şu beyinsiz geri zekalı halktan çok sıkıldım. Sizle aynı ülkede nefes almak istemiyorum. Cahil halk!
Murat Övüç, "Bu linçi hiç hak etmedim."
Ne kadar insan öldü, saçını niye boyatıyorsun diyorlar. Siz Allah'a karşı mı geliyorsunuz? He? Allah'ın verdiği felakete karşı mı geliyorsunuz? Hayat devam ediyor. Dangalaklar.
Sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımlarla adından söz ettiren Murat Övüç, 2020 yılında meydana gelen ve Türkiye'yi yasa boğan İzmir depreminin ardından kuaförde saçlarını boyattığı bir video yayınlamış ve eleştiri oklarının hedefinde yer almıştı.
Ya şu geri zekalı halktan, şu beyinsiz geri zekalı halktan çok sıkıldım. Sizle aynı ülkede nefes almak istemiyorum. Cahil halk!
Daha sonra kendisine yönelik eleştirilere "Şu beyinsiz halktan çok sıkıldım, cahil halk, sizinle aynı ülkede nefes almak istemiyorum" şeklinde cümleler söylediği bir video ile yanıt vermişti. Bu paylaşımının ardından Övünç'ün Türk milletini, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni, devletin kurum ve organlarını aşağılama suçundan 6 aydan 2 yıla kadar hapis sistemiyle yargılanmasına başlandı. İstanbul 44. Asliye Ceza Mahkemesi'nde görülen duruşmada tutuksuz sanık Murat Övüç ve avukatı hazır bulundu. Duruşmada savunma yapan sanık Murat Övüç, sosyal medya kullanıcılarından tepki yağan videodaki sert sözleri için şu ifadeleri kullandı. "Ülkede deprem olmuş ve ben de 10 gün sonra kuaföre gittim. Bu nedenle linç edildim. Ben bu ülkede çok kişiye yardım eden biriyim. Bu linçi hiç hak etmedim." Sanık Murat Övünç'ün avukatı ise müvekkilinin kullandığı ifadelerin halka yönelik olmadığını, kendisini eleştirenlere yönelik olduğunu belirterek beraatini talep etti. Alınan savunmaların ardından mahkeme eksik hususların giderilmesine karar vererek duruşmayı erteledi.
Ne kadar insan öldü, saçını niye boyatıyorsun diyorlar. Siz Allah'a karşı mı geliyorsunuz? He? Allah'ın verdiği felakete karşı mı geliyorsunuz?